Ben nasıl gidiyorum baloya?
Belgin teyze belli olmaz. Belki sen ajan filansındır ha.
Berk çok ayıp yavrum.
Ama anne bu haksızlık ya. Herkes polis, bir ben değilim ya.
Kusura bakmayın Belgin Hanımcığım. Taktı işte kafasına bir kere. Mehmet Ali abisini görüyor da <laughs> onu taklit ediyor herhalde.
Polis abla ben çok güzel dans ederim biliyor musun? Birkaç figür göstereyim mi sana?
Aman yok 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 gösterme.
Göstereyim göstereyim.
Göster göster.
Göstereyim değil mi? Bak bu vak vak dansı.
Yere mi basıyorsun sen hala? Nerede senin terliklerin?
Ne terliği anne ya? Aşağı inerken trabzanlardan böyle kayarak ineceğim. Hop diye eve gireceğim. Zaten yukarı çıkarken de korkuluklardan tırmandım.
Tırmandın mı?
Evet tırmanarak. Belgin teyze o kadar idman yapıyorum. Birkaç numara göstereyim mi? Parandi falan atayım ha?
Yo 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 aman.
Tut bakayım şunu. Açılın bakayım.
Ay yapma.
Hop bir parandi atayım size.
Bıraksana. Yapma çocuğum. Bıraksana.
Bir saniye ya.
Yapmayacaksın.
Anne bir dakika ya.
Ne yapıyorsun sen?
Ya bir dakika parandi atacağım ya.
Yürü, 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 yürü eve gidiyoruz.
Ya bir saniye anne ya. Ya ne oluyor be?
Hadi rezil ettin beni, rezil.
Allah Allah ya aman be. Bıktım zaten ya.
Affedersiniz Belgin Hanımcığım.
Ya bir numara yapacağız ya.
Biz de kalkalım artık.
Allah Allah ya.
Müsaadenizi isteyelim artık.
İzin ver de yapalım ya.
Hoşça kalın.
Herkes numara yapmamızı bekliyor. Engel diyorsun ya.
Rezil etti beni.
Bıktım ya. Oo.
Ne bu ya? Abla ben bununla mı gideceğim bu baloya ya?
Aslan gibi nesi var çocuğun? Tamam. Biraz salak.
Ha?
Tamam çok salak. Ama ne yapalım başkası yok. Ya Memoli ile gidersin ya da...
Tamam tamam. Salak malak ama hiç olmazsa...
Evet hiç olmazsa.
Hiç olmazsa... Gülme abla ya. Benimle dalga mı geçiyorsun abla ya?
Baba sıra sende. Baba ne yapıyorsun sen ya?
Çok sinirliyim Cem, çok sinirliyim.
İyi de nişangahın günahını. Şuna bak, her tarafı delik deşik etmişsin.
Kadın ayakta uyuttu bizi, kafa buldu bizimle Cem, dalga geçti.
Baba ne bekliyordun ki? Biz sorduk diye her şeyi anlatmasını mı bekliyordun? Hem sen demiyor musun kuşlar kolay ötünce zevki olmuyor diye?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu iş çok uzadı. Her şey gün gibi açıkken bir de karşıma geçip sanki biz masum değilmişiz de onlar masummuş gibi yapıyorlar ya, işte o zaman deliriyorum abi.
Ya baba sakin, elbet bineceğiz tepelerine.
Kürşat. O Kürşat itiyle dalaşacağız bugün. Onun gibi çok it attık içeriye. Biz onu tanıyoruz ama o daha Memoli'yi tanımıyor.
Ben de ateş etseydim hiç fena olmazdı ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.